Robotik cerrahi, robot yardımıyla yapılan bir laparoskopik cerrahidir. iki binli yılların başında üretilen bir robot sayesinde artık hastaların ameliyatlarını uzaktan kumanda ile laparoskopik olarak gerçekleştirebilmekteyiz. Robotik cerrahinin bize vermiş olduğu konvansiyonel laparoskopiden farklı olarak avantajlar, üç boyutlu görüntüye sahip olmamız. Dolayısıyla sanki açık ameliyat yapıyormuş gibi hastanın içerisini görebiliyoruz, karnının içini görebiliyoruz. Dolayısıyla çok net bir derinlik hissi var. Dokulara çok daha ince hareketler yapma şansımız var. Robotik sayesinde görüntü vermiş olduğu görüntü sayesinde. Dolayısıyla bunun haricinde robotik cerrahi, laparoskopik cerrahi gibi birkaç tane delikten yapılan bir ameliyat tarzıdır. Ve asistana ihtiyaç çok fazla hissedilmez. Kamera operatörün elindedir ve bütün aletleri operatör kullanır. Ve operatör hastanın başında değil, hastanın hemen yanında olan bir konsol sayesinde orada oturarak bir takım joystickler sayesinde uzaktan o kolları kullanarak üç boyutlu görüntü eşliğinde ameliyatını yapar. Bunun bize getirmiş olduğu avantajlar, laparoskopik cerrahide iki boyutlu görüntü vardır. Çok net bir derinlik hissi yoktur. Dolayısıyla robotik cerrahide çok net bir derinlik hissi vardır. Daha ince ameliyatlar yapılabilir. Bunun haricinde laparoskopide e, kullanamadığımız, e, kullandığımız aletlerin uçları bize her türlü manipülasyonu, hareket kabiliyetini vermez. Ama robotik cerrahide kullandığımız uçlar bu e, bilgisayar sistemi sayesinde beş yüz kırk derece dönebilecek düzeyde hareket e, serbestliği sağlar bize ve böylece çok net olarak dikiş atabilme kabiliyetine sahip oluruz. Ve dokuların arkasına dönüp arkasını görebilme e, kabiliyetine sahip oluruz. Bundan dolayı konvansiyonel laparoskopide yapmakta güçlük çektiğimiz veya yapama-, yapamadığımız bazı cerrahileri de robotik cerrahi sayesinde birkaç tane delikten gerçekleştirebilmekteyiz.